Tarih sadece büyük savaşlar, kahraman liderler ya da devasa imparatorluklar tarafından mı yazılır? Yoksa bazen ufacık, gözden kaçan bir detay bütün bir dünyanın gidişatını değiştirebilir mi? Bugün tarihin akışını beklenmedik bir şekilde değiştiren beş küçük olayı mercek altına alacağız. Hazırsanız zaman makinesine atlayıp tarihin görünmeyen yüzüne bir yolculuk yapalım. İlk olayımız küçük bir hatanın ne kadar büyük bir sonuç doğurabileceğinin canlı kanıtı. Tarih boyunca birçok savaşta komutanlar en kritik kararlarını masanın üzerindeki haritalara bakarak verdi. Ama bir düşünün, ya o harita yanlışsa? Verdiğiniz karar da yanlış olur, değil mi? İşte tam da böyle bir an yaşanıyor. Komutanlardan biri bölgenin coğrafyasını tamamen yanlış gösteren bir haritaya göre ordusunu konumlandırıyor. Planı askerlerini stratejik bir tepede tutarak düşmana üstünlük sağlamak. Ama gerçekte ne oluyor? Askerler düşündükleri gibi avantajlı bir tepede değil, aslında düşman ateşine tamamen açık, savunmasız bir alanda kalıyorlar. Bu hatalı konumlanma savaşın gidişatını bir anda tersine çeviriyor ve tarihin kazanan tarafının kim olacağını tamamen değiştiriyor. Yani bazen tarihin yönünü en tepedeki liderler değil, masanın üzerindeki yanlış çizilmiş bir harita belirleyebiliyor. Kısacası küçük görünen bir ayrıntı bütün bir savaşın kaderini değiştirebilir. İkinci olayımız zamanı geç gelen bir mektubun hikayesi. Düşünsenize, bir ülkenin kaderini etkileyecek hayati kararlar bazen sadece bir kağıdın zamanında yerine ulaşmasına bağlı. Tarihte önemli bir savaş emrinin cepheye iletilmesi, kötü hava şartları ve dönemin ilkel iletişim sorunları nedeniyle günlerce gecikiyor. Cephedeki komutan başkentten gelecek emirden habersiz kendi inisiyatifini kullanarak tamamen farklı bir stratejiyle harekete geçiyor. Sonuçta merkezi hükümetin titizlikle planladığı strateji altüst oluyor. Savaşın seyri hiç beklenmedik bir yöne sapıyor ve yıllar sonra tarihçiler dönüp baktıklarında şu yorumu yapıyorlar: Eğer o mektup sadece birkaç gün önce ulaşsaydı, bugün dünya haritası bambaşka görünürdü. Yani bazen tarihin en büyük dönüm noktası sadece bir kağıdın birkaç gün geç gelmesi kadar basit bir sebebe dayanabiliyor. Üçüncü olayımız ise bilim tarihinde çok sık gördüğümüz bir şeyle ilgili. Tesadüfi bir keşif.
Bir bilim insanı aslında bambaşka bir proje üzerinde çalışırken laboratuvarda küçük bir hata yapıyor. Belki deney sonrası malzemeleri temizlemeyi unutuyor, belki de karışımları tam istediği gibi hazırlamıyor. Fakat bu sıradan hata beklenmedik, şaşırtıcı bir sonuç doğuruyor. Ortaya çıkan yeni madde veya etki daha sonra milyonlarca insanın hayatını kökünden değiştiren, çığır açan bir buluşa dönüşüyor. Alexander Fleming'in penisilini keşfetmesi gibi. Tarihin akışını değiştiren birçok büyük keşfin arkasında her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlayan bir dahiden çok yaptığı hatanın sonucunu görüp "Tuhaf, bu neden böyle oldu acaba?" diyen meraklı bir bilim insanı vardır aslında. Her hata bir felaket değildir. Bazıları tarihin en büyük keşiflerine açılan birer kapıdır. Dördüncü olayımız yasaklanan fikirlerin tahmin edilemeyen gücüyle ilgili. Tarihin bazı karanlık dönemlerinde yöneticiler belirli kitapları, makaleleri veya fikirleri tehlikeli bulup yasakladı. Kitaplar meydanlarda yakıldı, yazarları yargılandı, düşünceleri susturulmaya çalışıldı. Ama çok ilginç bir şey oldu. Yasaklanan bu kitaplar yer altına indi ve gizli gizli elden ele dolaşarak eskisinden çok daha fazla okundu. Sansür o fikirleri yok etmek yerine onları daha çekici, daha merak edilir hale getirdi. Bu gizli okuma halkaları yıllar içinde yeni nesil düşünürleri, sanatçıları, liderleri ve hatta devrimleri besledi. Yani bir kitabı yakmak aslında içindeki fikri yok etmiyor. Sadece ona daha fazla dikkat çekiyor ve onu ölümsüzleştiriyor. Tarihte en çok susturulmaya çalışılan fikirler ironik bir şekilde en çok yayılanlar oldu. Ve beşinci olayımız benim bir oyumdan ne olacak ki diyenlere gelsin. Tarihte öyle kritik anlar var ki bir şehirde, bir kasabada, hatta küçük bir mahallede insanlar sandığa gitmeye üşeniyor. Seçime katılım oranı beklenenin çok altında kalıyor. Sonuç? Sadece birkaç oy farkıyla alınan kararlar yıllar boyunca o bölgenin, hatta bazen bütün bir ülkenin kaderini belirliyor. Sonradan tarihçiler geriye dönüp baktığında şu tespiti yapıyor: O gün sadece birkaç yüz insan daha sandığa gitmiş olsaydı, bugün bambaşka bir yönetimden, bambaşka yasalardan ve bambaşka bir gelecekten bahsediyor olacaktık. Yani tek bir kişinin sandıkta yaptığı tercih istatistiklerde küçücük bir rakam gibi görünse de tarihin akışında bazen devasa bir fark yaratabiliyor.
Gördüğünüz gibi tarih sadece büyük savaşlardan, krallardan ve imparatorluklardan ibaret değil. Bazen yanlış çizilmiş bir harita, geç gelen bir mektup, küçük bir laboratuvar hatası, yasaklanan bir kitap ya da nasıl olsa bir şey değişmez diyerek verilmiş veya verilmemiş bir oy bütün dünyanın gidişatını kökünden değiştirebiliyor. Peki bu beş olaydan seni en çok hangisi şaşırttı? Yorumlara bir, iki, üç, dört ya da beş yazarak favorini benimle paylaş. En çok hangi olayın dikkat çektiğini birlikte görelim. Eğer bu tarz uzun ve detaylı anlatımları sevdiysen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Ayrıca bu videodaki her bir olayı ayrı ayrı çok daha kısa versiyonlarda Shorts olarak da paylaşıyorum. Onlara da göz atmak istersen kanalı ziyaret edebilirsin. Bir sonraki videoda tarihin karanlıkta kalmış başka bir sayfasını aralayacağız. O zamana kadar kendine iyi bak, görüşmek üzere.